Merhabalar. Öncelikle videoya hoş geldiniz. Bu video sindirim sistemi bağırsak hastalıklarından birisi olarak geçen SİBO hastalığı hakkında olacaktır. SİBO nedir? SİBO ne demektir? SİBO'nun nedenleri nedir? Nasıl oluşur? Belirtileri, semptomları nelerdir? SİBO nasıl teşhis edilir? SİBO'da uygulanan gerek farmakolojik kimyasal ilaç tedavisi, gerekse fitoterapik yani bitkisel tedaviler nelerdir? SİBO'da uygulanan diyetler, SİBO'da uygulanan diyet nasıldır, ne şekildedir? Bunları konuşacağız, bunları anlatmaya çalışacağım. Öncelikle SİBO, bu hastalığın İngilizcesinin kısaltılmış baş harflerinin kısaltılmış halidir. SİBO'nun açılımı Small Intestinal Bacterial Overgrowth. Small Intestinal ince bağırsak demek. Bacterial bakterisel demek, bakteriyel demek. Overgrowth aşırı artış, aşırı büyüme demek. Yani SİBO, Small Intestinal Bacterial Overgrowth, ince bağırsakta aşırı bakteri artışı demek oluyor. Peki nedir bu ince bağırsakta aşırı bakteri artışı ne demektir? Bundan kastedilen nedir? Şimdi bizim bakteriler dediğimiz, bağırsaklarımızda bulunan bakteri dünyası dediğimiz, yani bağırsak floramız, bağırsak mikrobiyotamız, bu mikrobiyotayı oluşturan bakteriler, bakteri dünyası, yararlı ve zararlı bakteriler dediğimiz bu bakteri dünyası bağırsaklarımızdan kastımız aslında kalın bağırsaktır. Bakterilerin vücudumuzda bulunma yeri, bakteri dünyası kalın bağırsaktır. Bunu temsili olarak şu şekilde çizdim. Sadece temsili bir gösterimdir. Buraya ince bağırsak, altına da kalın bağırsak diyelim. İşte bizim bu flora dediğimiz gerek yararlı gerek zararlı bakterilerin oluşturmuş olduğu bu bakteri dünyası kalın bağırsağımıza has bir yerdir. Yani bunların yeri, bunların mekanı kalın bağırsaktır. İnce bağırsaklar değildir. İnce bağırsakta bakteri bulunmaz. İşte SİBO dediğimiz olayda bu kalın bağırsağımızda bulunan bakteriler Burada bu şekilde bakteri olarak gösterdiğimizde kalın bağırsakta bulunan bakteriler olmaması gereken ince bağırsağa geçiş yaptıkları ve burada çoğaldıkları zaman kalın bağırsaktan ince bağırsağa bakteri geçişi olarak gösteriyorum. Burada çoğaldıkları zaman işte o zaman SİBO dediğimiz, yani ince bağırsakta bakteri artışı hastalığı ortaya çıkıyor. Peki bu neden oluyor? Nasıl oluyor? Şimdi bunun birçok nedeni var. Başlıca aklıma gelen ilk öncelikli nedenleri söylemeye çalışacağım. İnce bağırsak ile kalın bağırsak arasında ileoçekal valv dediğimiz bir kapakçık var. Bu ileoçekal valv kalın bağırsaktan ince bağırsağa geri kaçışı engeller. Bir kapaktır. Bir kapak görevi görür. İşte kalın bağırsaktaki gerek besin gerek bakteri olarak bakteri içeriği, bağırsak içeriğinin geri yukarıya kaçmasına engel olan burada geçiş kapağı olan ileoçekal valv dediğimiz kapak vardır. İşte bu ileoçekal valvde sorun oluşup da bu kapak görevini yerine getirememeye başlarsa o zaman normalde aşağıya doğru gitmesi gereken bu akım bu kapağın bozulması sebebiyle yukarıya doğru kaçaklar oluşmaya başlar. İşte bu bakteriler bu şekilde yukarıya kaçarlar. Nedenlerden birisi budur. İleoçekal valvde oluşan problem. Bir şu şekilde neden olarak sebeplerinden ileoçekal valvde problem diyebiliriz. 2 diyelim. Diğer bir neden de bizim bağırsaklarımız aşağıya doğru bir salınım hareketi yaparlar. Yani bağırsak içeriğimiz ne olur? Yukarıdan aşağıya doğru akış gösterir. Mide, ince bağırsak, kalın bağırsak. Aşağıya doğru bir akış, bir salınım vardır. Buna biz motor kompleks diyoruz. Motor kompleks, yani diğer bir ifadeyle peristaltik hareket. Peristaltik hareket dediğimiz nedir? Bağırsakların kasılıp gevşeme, kasılıp gevşeme hareketidir. Bağırsak kaslarımız kasılıp gevşeyerek, kasılıp gevşeyerek bağırsak içeriğini, bağırsağın içerisindeki besin ve diğer bağırsak içeriklerini aşağıya doğru iktirirler. İşte bu aşağıya doğru iktirme, aşağıya doğru salınım hareketine motor kompleks ismi verilmektedir ya da diğer bir ifadeyle peristaltik hareket olarak da düşünebiliriz. Bu peristaltik harekette, bu motor komplekste Sorun oluştuğunda ya da azalma, görevini tam olarak yerine getirememe oluştuğunda, aşağıya doğru salınım hareketi azaldığında bu sefer yukarıya doğru kaçaklar başlar. Normalde ne olur? Bağırsak içeriğini aşağıya doğru, ince bağırsaktan kalın bağırsağa doğru iktirir. O aşağıya doğru salınım hareketi sayesinde bu bakteriler yukarıya doğru gelemezler. Aşağıya doğru giderler. İşte bu motor kompleks bozulduğunda yukarıya doğru kaçaklar oluşur. İkincisi motor kompleks bozulması diyebiliriz. Bunlar fiziksel nedenlerde. Burada kapak sorunundan bahsettik. Burada ikincisine motor kompleksin aşağıya doğru salınımın azalmasından bahsettik. Diğer kimyasal bir neden var. Bir de kimyasal bir olay oluyor. Bizim mide asidi dediğimiz güçlü bir silah var aslında vücudumuzda. Mide asidi sindirim sistemimizde zararlı patojenlerin üremesini, zararlı bakterilerin üremesini engeller. Buna engel olur. Mideden sindirim sonucunda mideden bağırsaklara bizim mide asidimiz geldiği zaman bağırsaklarda bakteri oluşmasına, burada hastalık oluşmasına engel olur. Mide asidi öldürür onları, oradaki bakterileri, zararlı bakterileri öldürür ve hastalık oluşmasına engel olur. İşte mide asidimiz azalıp da bu yerine gelmediği zaman işte o zaman bu zararlı bakteriler ölmeyince burada bakteri artışı, hastalık ortaya çıkar. İşte buna da ne neden oluyor? Aslında bizim midemizi tamir etmek, sözde tamir etmek diyelim aslında buna. Çünkü mide koruyucu ilaçlar hiçbir zaman mideyi tamamen iyileştirmezler. Tamamen sıkıntıyı, hastalığı ortadan kaldırmaz, söküp atmazlar. Sadece anlık baskılama, anlık rahatlama sağlarlar. İşte bizim midemizde rahatlama sağlamak için iyileştirmeyi düşündüğümüzü sanarak kullanmış olduğumuz proton pompa inhibitörleri, H2 blokerlar diye isimlendirdiğimiz mide asidini azaltan, mide asidini baskılayan ya da mide asidi üretimine engel olan mide koruyucu diye isimlendirilen ilaçları kullanmamız, fazla kullanmamız neticesinde mide asidimiz azalmaya başlayınca, mide asidi çok azalmaya başladığında işte bu sefer de bağırsaklarda hastalık oluşmaya başlıyor. Üçüncü nedene de mide asidi diyebiliriz.
Evet, bunun dışında birçok neden var. Aklıma gelen başlıca nedenleri, başlıca temel kuralları, kaideleri söyleyeceğim. Hızlı hızlı geçmek için çünkü çok uzun. Bunun dışında semptomlara gelecek olursak nasıl semptomlar gösterir peki bu hastalık? Kalın bağırsaktan ince bağırsağa bakteriler geçip de burada üremeye başladığında genellikle bunu aslında birçok çok farklı semptomlar var. Kişiden kişiye değişkenlik gösteren birçok semptom var. Fakat literatürde teorik olarak genelde yemeklerden sonra karında aşırı bir şişlik oluşup gaz oluşması, şişkinlik oluşması, hazımsızlık oluşması şeklinde söyleniyor. Literatürde en çok bu şekilde geçiyor. Fakat birçok farklı kişiden kişiye değişik daha nice semptomlar yapıyor. Bunu en güzel internetten, ilgili makalelerden açıp tek tek okumak daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Peki bu SİBO nasıl teşhis edilir? Buna gelecek olursak diğer bir konumuz teşhis. Peki teşhis nasıl olur? Bu hastalığın teşhisi SİBO nefes testi dediğimiz test ile olur. Bu nedir? SİBO nefes testi nedir? Bu testte bizim belirli bir diyet ve temizlik, ağız temizliğini sağladıktan sonra nefes tüplerine nefesimizi vermemiz ile yapılır bu test. Peki nedir bunun mantığı, ne olur? Şimdi kalın bağırsaktan ince bağırsağa geçen bakteriler, burada bu bakteriler gaz salarlar. Hidrojen ve metan. Onu da yazalım. Bakteriler hidrojen gazı ya da metan gazı salarlar. Burada hidrojen ve metan gazı saldıklarında biliyoruz ki ince bağırsak emilimin olduğu yerdir. Buradaki emilim sırasında işte o gaz kana karışır, emilimle kana geçer. Kandan yukarıya akciğerlere, solunum sistemimizde akciğerlere gider. Akciğerlerimizden de nefesimizle dışarıya verilir. Bizim nefesimizde hidrojen ve metan gazı ortaya çıkar. Hidrojen ve metan gazı tespit edilmeye başlar. İşte bu nefes testinde nefesimizi veriyoruz. O nefesimizde hidrojen ve metan gazının varlığı araştırılıyor.
Eğer hangisi bulunursa, hidrojen mi metan mı pozitif çıkarsa demek ki o gazı salan bakteriler artmış demektir. Hidrojen gazı salan bakteriler de artmış olabilir. Metan gazı salan bakteriler de artmış olabilir. Yahut her ikisi birden artmış olabilir. İşte bu durumda SİBO pozitif demektir. SİBO var demektir. Buna göre farklı tedavi uygulanır. Hidrojen gazı salan bakteriler varsa, bunlar fazlaysa, bunlar oluşmuşsa burada rifaksimin denilen antibiyotik verilir. Yani metan gazı salan bakteriler artış göstermişse burada da neomisin denilen antibiyotik verilerek burada sonuçta bir bakteri artışı, bakteri hastalığı olduğu için antibiyotikle burada artan bakteriler öldürülür. Bu şekilde temizlenmeye çalışılır. Bu rifaksimin dediğimiz Kolidur ya da Hepazek olarak geçer. Daha çok Kolidur. Antibiyotiğin diğer antibiyotiklerden bir farkı vardır. Normalde antibiyotikler, kullanmış olduğumuz normal antibiyotikler hem yararlı hem zararlı tüm bakterileri öldürmektedir. Fakat bu rifaksimin özel bir farklı bir antibiyotiktir. Sadece zararlı bakterileri öldürür. Yararlı bakterilere dokunmaz. Ayrıca ince bağırsaktan emilmez. Yani emilip de diğer sistemlere, diğer organlara zarar vermez. Böyle bir özelliği, böyle bir olumlu yanı var bu antibiyotiğin. O yönden iyi bir antibiyotik. O yönden farklı, diğer normal bildiğimiz antibiyotiklerden farklı bir antibiyotik. Bunun dışında tedavi olarak bitkisel tedavi, bitkisel antibiyotikler, fitoterapik ajan denilen bitkisel ajanlar kullanılıyor. Onu da yazalım. SİBO tedavisinde kullanılan bitkisel antibiyotiklerden bazıları, temel başlıca bazıları berberin, kekik, sarımsak ekstrası, sarımsak özü. Yalnız dikkat edelim, sarımsak değil, sarımsak özü. Özel bunlar gıda takviyeleridir. Berberin, kekik, sarımsak özü gibi farklı bitkisel antibiyotikler kullanılmaktadır. Bunun haricinde bir de diyeti vardır. Sıkı bir SİBO diyeti vardır. Buradaki bakterileri besleyecek olan besinler diyetten çıkarılır ve bu sayede buradaki bakteriler aç kalıp öldürülmeye çalışılır.
O şekilde de sıkı bir diyet listesi vardır. O diyette de en çok kaçınılan başlıca temel soğan, sarımsak gibi buradaki bakterileri besleyecek olan soğan, sarımsak gibi şeyler, besinler diyetten çıkarılır. Temel olarak ana hatlarıyla SİBO bu şekildedir.